Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birkaç konuda bir duyuru yapacağım. Yanımda Tolga var. Aha şerefsiz Tolga. <laughs> Selam söyle herkese.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Hı. Neyse arkadaşlar. Yani direkt konumuza geçelim. Arkadaşlar, kanalda gördüğünüz üzere bir haftadır video yok. Neden video yok diye sorarsanız. Nasıl diyeyim? Şimdi ben şimdi sınav hafta falan olduğu için fazla giremiyorum. O yüzden yani girersem Skype'a falan girebiliyorum. O da telefondan girebiliyorum. O kadar. Bu konuda sınav haftam bitene kadar yani birkaç gün, ne zaman bitiyor sınav haftam bakayım. Bir dahaki ayın kaçına kadar? 5'ine kadar sınavım var. Aynen 5 ya da 3'e kadar sınavım var. Onun için o zamana kadar video atamayabilirim arkadaşlar. Son videom olabilir o zamana kadar. Ama yaza tam gaz devam edeceğiz. Bu videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tolga, demek istediğim bir şey var mı?
Şimdilik yok yani.
Görüşmek üzere. Tolga bir dahaki videolarımda olabilir, olmayabilir. İnsanlık hali yani. Görüşmek üzere.